Nasılsın efendim?
Elhamdülillah, hoş geldin.
كيف حالك؟ أنا I'm Hussein Al-Faraj from Jordan.
Bak, gördüm.
Selamünaleyküm başkanım.
<laughs> Aleykümselam, hoş geldin.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Hüseyin Alfaraş, Ürdün e, Kraliyet Sarayı'nın müsteşarlarından, fahri müsteşarlarından, e, e, Ürdün'ün İrbit şehrinin tek sorumlusu, eski M İ T Müsteşar Daire Başkanı, aynı zamanda Suriye, Ürdün, Suriye, Ürdün, Suudi Arabistan, Ürdün, Lübnan İş Adamları Derneği Başkanı, hal sözcüsü, birkaç tane daha görevi var.
Evet. Evet.
Kardeşimiz bu. Yanındaki kardeşimiz de Hüsam Bulvar diyoruz yani.
Evet.
Bu kardeşimiz de burada mesela Bursa'da en mesela durumu iyi olan zengin iş adamlarından bir tanesi Ürdün'de.
رجل أعمال.
Evet.
Ee, Türkiye'ye buraya getirdik. Yatırım yapmak amacıyla kardeşimiz geldi buraya.
Evet.
Biz de tabii Mehmet kardeşimizi vasıtasıyla buraya geldik ve Dursun Bey'e getirmek istedik. Buralarda Sayın Başkanımızdan yani burada neler yapabiliriz, e, Dursun Bey'de neler yapabiliriz bir bilgi almak için geldik buraya.
Evet.
أنا بدي أحكي كلمتين. أول شيء احنا سعيدين إنه منزور آه، الألوية في تركيا ونشوف شو فيها، وأنا مبسوط باللي شفته إنه البلدية ناشطة،
Ben iki kelime diyor konuşmak istiyorum. Bu burası pazar günü olmak hasebiyle olmasını ben Türkiye'de tatil olduğunu biliyorum. Sayın Başkanım önce teşekkür ediyorum diyor.
وبعتذر إنه جينا يوم عطلة.
Ve özür dilerim, bu bugün tatil olduğu için sizi rahatsız ettiğimiz için kusura bakmayın.
Yok estağfurullah. Bizim cumartesimiz, pazarımız yok zaten.
يقول لك احنا سبت الأحد عندنا ما في، ممنوع
Çalışıyoruz. Evet.
الحمد لله، الحمد لله.
يعني. Ne varsa bu şeyde kazada yatırım yapmak için bunu sizden şey almak istiyorum yani.
وهذا الحكي بننقله لهالقطاع التجاري في الأردن، لهال بيحبوا الاستثمار في تركيا، إلا ننسأل عن هذا الشيء ونجاوبهم.
Ve ve sizin bana ver sizin bana vereceğiniz bilgiler oradaki iş adamlarının bana ver, soracakları sorunun cevabını sizden almak istiyorum.
Tabii öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
يقول لك الله يرضى عليكم واشكركم لانه انتم جايين فرصة سعيدة يعني.
Evet. Bize bu yoğun programımızın içinde bir vakit ayırdınız.
يقول لك على ال program تاعك نحن نعرف لانه ال program تاعك انت full وجبت خليت الوقت يعني نشكرك.
Dursunbey bin dokuz yüz elli iki kilometre kare e, yüz ölçümü olan,
هي ألف وتسعمئة واثنين وخمسين متر كيلومتر dursunbey.
evet, yüz ölçümü olan, e, yüz on bir tane mahallesi olan çok geniş bir coğrafya.
يقول لك عندنا مئة وأحد عشر Ee, şeysinden.
Şu anda Türkiye'deki e, seksen bir vilayetten on üç vilayetten daha büyük bir e, şeyimiz var, yüz ölçümümüz var. Mesela bildiğimiz Yalova e, ilinin iki katı büyüklükte bir yüz ölçümümüz var.
نعم. يقول لك هي
Tabii e, nüfusumuz o kadar çok yoğun değil. Şu anda kırk bir bin civarında bir nüfusumuz var Dursunbey'de.
يقول لك
Ve Dursunbey'de geçim kaynağı olarak şu anda e, halkımızın çoğu orman ve orman envalinden, biraz da çiftçilik ve hayvancılıktan geçinmekte.
عندنا
Mesela Bursa'ya göre, efendime söyleyeyim Kocaeli'ne göre veya diğer memleketlere göre bizim artı tarafımız özellikle doğamızda, havamızda ve sularımızda potansiyel kirlilik olmaması. Çünkü buralarda fabrika bir yer yok.
يقول لك
Fabrikalaşmamış buralara.
يقول لك اللي
Evet. Yani e, sizler de arzu ederseniz ki öyle bir konseptle geldiniz bildiğim kadarıyla. Sizin iş adamlarıyla bizim iş adamlarımız ortak bir çalışma yapabilirler. Şimdi Dursunbey'de tabii yıllarca mesela şu anda yüz on bir tane mahallenin e, yüz iki tanesi orman mahallesi. kırklı ellili yıllardan beri bu kereste sektörü devam etmesine karşılık daha yeni beş on yıldan beri keresteden katma değeri yüksek ürünler elde edilmeye başlandı. Daha önce sadece biz ağacı alıp e, kereste olarak değerlendirip bu şekilde satıyorduk, bu şekilde gönderiyorduk.
من ألف وتسعمئة وأربعين من ألف وتسعمئة وخمسين عندنا الخشب، يعني يشتغلوا في الخشب، ولكن
نعم. يعني الأخشاب تصدر ولا لا داخل تركيا؟
şey buradan yurt dışına ihracat var mı yoksa Türkiye içi mi ahşap gidiyor?
ماكينات الأخشاب.
لا، ماكينات الأخشاب نعم.
نعم هنا.
Evet.
نعم هنا burada imal هنا نعم.
Tabii. Evet, burada imal ediyoruz. Burada imal ediyor kendisi. Onun yanında işte e, Alaçam Ağaç Sanayi Metin arkadaşımızı çağırdık. E, o da e, katma değeri yüksek ürünler, işte bahçe mobilyaları, e,
في موبيليا للحدائق الأخ، موبيليا للحدائق للحدائق decoration نعم للحدائق.
موبيليا آه decoration يعني. نعم، اللي هو بيقطعها بيجهزها.
bir tanesi. İki tane orman işletmesi var. Çok geniş olduğu için.
يقول لك في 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 غابات كبار ثنتين في dursunbey، أكبر غابات في تركيا ثنتين في في
مهم.
Evet.
dursunbey.
O sebepten mesela onların ürettiği ağacın miktarı yıllık yirmi beş bin metreküp.
في السنة خمسة وعشرين ألف متر مكعب.
Ormanlarımız büyük ama
مسموح يقطعوا بس.
مسموح يقطعوا بس نعم.
ormanlarımız büyük ama dağıtıyoruz. Hatta kuzeye Bulgaristan'a da satıyoruz yani. Burada işliyoruz.
يقول لك وقت حتى نجيب من برا أخشاب نصنعهم هون، يعني الأسعار هو مناسب جدا.
يعني إحنا راح نوجه جزء من التجار انه ليش يروح على المدن الكبيرة، ممكن يحصل سعر بالألوية هون أقل من المدينة،
Tabii ki diyor o zaman neden biz diyor bizim oradaki iş adamları neden diyor şehirlere buraya Türkiye'deki şehirlere geliyor? Elbette ki diyor onları buraya gönderdi.
لأنه راح يصير في وسيط اثنين ثلاثة، يعني بده ياخذ من خلال وسيط.
Yani çünkü diyor buradan buradan bir şey imal edildiği zaman iki üç el değiştirip ondan sonra İstanbul veya da başka tarafa gidiyor.
Evet.
Ondan sonra ihracat yapılıyor. İş adamlarımızı buraya yönlendirmemiz lazım. Direkt buraya. Yani birinci elden.
يعني بيقول المثل بيقول عندنا الواحد بحب يشرب يشرب من راس النبع، ما يروح على مجرى السيل.
Bizde de bir atasözü var diyor. Bir insan gidiyor menbanın başından içer yani. Gidip başka yerden suyu satın almaz. Menbanın başına gider suyu oradan içer.
İşte menbaanın başı da Dursun Bey.
هاي قانون الاستثمار التركي شو بيعطي ميزة لإنسان مستثمر أجى من خارج تركيا بده يستثمر عنده؟
أيوه. خليك.
Hayvancılığın randımanlı olmasının tek sebebi mesela Balıkesir'de deniz seviyesinden burasının yüksek olmasından dolayı normalde bir biliç kırk beş günlük kesime gelen tavuk normalde yirmi iki kilogram yem yiyorsa Balıkesir'de Dursunbey'de on yedi kilo sekiz yüz gramla aynı kiloya geliyor.
مجانا من الشمس، هي بتطلع الشمس بس ساعتين باليوم.
مدينة اسمها Balıkesir، لا مدينة هذا الدرسومة متعلقة بها، فيها هنا مزارع دجاج. هناك الدجاجة لو تاكل اثنين وعشرين كيلو، هون تاكل سبعة عشر كيلو مثلا غدا، ونفس نفس الكيلو. ليش؟ على الهواء هون. طيب.
الجو صحي.
الجو صحي، يعني ما يأثر في الدجاج أصلا فيه هون، ولكن قليل يعني في في الشهر يطلع ثلاثمئة ألف مثلا.
ثلاثمئة ألف.
نعم.
حجم النظام، نظام التربية، نظام مغلق، نظام آلي، ولا نظام قديم تقليدي؟
Şeylerin kapı fabrikalarını ve sınıf E, şeylerini gezmek istiyoruz.
Tamam.
Yani burada yapabileceğimiz fabrikalarımız ne varsa Yok yok.
Tamam. Hemen çıkabiliriz.
İhracat elması diyor.
Isparta eğridir.
Lekesiz olacak diyor.
Gittim ben gördüm.
Zaten yerde
يعني هذا أوضح لهم إياه.
ننظفهم من تنظيف نجيبه يعني من الخشب يجي مثلا خشب يطلع أسوي هيك panel عشان الموبيليا.
Temiz malzeme haline getiriyoruz. Sonra yan yana ekleyip paneller yapıyoruz. Mobilyada kullanılan.
أحمر.
أيوه bu kırmızı değil mi?
Bak bu ek, ekleme bunlar.
Kay, kayın bu.
Şu şekilde parçalara ekleye ekleye kalitesini arttırıyor.
يقول لك قوي جدا. يقول لك وقت تركبهم يطلع الكاليتي أعلى.
طيب هذا هذا آه راح تكون أسعار الخشب الموصل زي أسعار الخشب اللوح النظيف ما في وصل؟
مكان التركيب ما ينكسر.
Mesela ikinci sınıf bunlarda budaklar var. Bir de böyle şu şekilde temiz olanı var.
يقول لك هذا درجة ثانية،
هذا درجة ثانية.
Onu da
نعم.
Kullanılıyormuş. Bak bu.
يقول لك هذا عشان النحت.
للنحت ليس. أنا بسأل سؤال، جبنا شجر الشجر.
أيوه.
آه عيسى.
نعم.
بيقدر يعطينا باب قبل التصنيع، يعني كيف بيجمعه؟
Bu hazır olmadan önceki halini görebilir miyim?
Tabii gel.
الأساس. أيوة.
Bunlar
Bunlar da aynı.
هذا الملبن.
أيوه.
Evet. هذا standard.
Standart değil mi bu? Ya şu المطلوب؟
بس يشتغلوا.
نعم.
يعني بيقدر يتحكم ماكينته زي ما
مدهون جاهز.
نعم.
شيء مدهون جاهز اللون اللي مطلوب.
Yani أشياء Yani istenilen renkte de yapılabiliyor değil mi?
Tabii tabii istenilen renkte, ölçüde, ebatta.
İstediğin ölçüde
Tabii.
قشرة بلوط، دهان عادي.
Yani boya نعم.
المواصفة. بس أدنى شيء من مية وستين ل أربعمية وستين ليرة.
مئة وستين إلى أربعمئة وخمسين نعم.
ليرة.
Yani aşağı yukarı
Lira o da yetmiş dolar.
في أرض
yetmiş dolardan başlıyor.
يعني نعم.
يبدأ من سبعين دولار إلى مئتين وخمسين
dört yüz elli T L'ye kadar çıkıyor.
ل مئتين دولار.
إلى مئتين وخمسة وعشرين مئتين دولار مئتين دولار نعم.
مئتين دولار.
Oraya kadar iniyor.
من سبعين ل مئتين.